Merhaba arkadaşlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi çok güzel bir Supara Yayıncılık'tan güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğim arkadaşlar. Buradan Celal İşbilir hocamıza teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu güzel soruyla bizi buluşturduğu için. Ben de çözeceğim. Şimdi arkadaşlar bakalım şimdi şu sorumuza. Her x pozitif tam sayısı için fx artı 2 artı fx ifadesi fx artı 1 eşitliği veriliyormuş. Buna eşitmiş. Şimdi şöyle düşünelim buradan. Bakın fx artı 2 artı fx eşittir fx artı 1. Tamamdır. Ben burada x yerine arkadaşlar x eksi 1 yazıyorum. Şuradaki x gördüğümüz yere x eksi 1 yazıyorum. Evet. X eşittir x eksi 1 için diyorum. X yerine x eksi 1'i yazalım şurada. Yazarsak ne olur? Fx artı 1 artı fx eksi 1 eşittir fx oldu. Tamam mıdır? Bunları şimdi biz taraf tarafa toplarsak arkadaşlar fx artı 1'ler birbirlerini götürür. Fx'ler de birbirlerini götürür. Fx artı 2 artı fx eksi 1 eşittir 0 olur ya. Şu fx eksi 1 diğer tarafa atarız. Eksi fx eksi 1 olur. Şimdi bunu yaptık. Tamam. Birinci eşitlik de bu. Şimdi ben buradaki x yerine x eksi 3 yazayım arkadaşlar. X eşittir x eksi 3 için diyorum. X eşittir x eksi 3 için yazarsak biz bunu fx eksi 1 eşittir. Yani burayı x eksi 1 yapmaya çalışıyorum. O yüzden öyle yazıyorum. X eksi 1 eşittir eksi x yerine x eksi 3 yazdınız. X eksi 4 olmuş oldu. Fx eksi 1 ifadesi eksi fx eksi 4 oldu. Fx eksi 1 yerine bunu yazarsam ben getirip bunu burada yerine yazarsam arkadaşlar ne oluyor? Fx artı 2 ifadesinin eksili yazdım, bir de eksiyle çarptınız. Fx eksi 4'e eşit olduğunu görmüş oldunuz arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda fx artı 2 eşittir fx eksi 4. Evet, araya baktığınız zaman arkadaşlar 1 ve 2'den şuradan şunlardan yani x artı 2 ile x eksi 4 olduğunu ne yaptık? Buradan gördük. Periyodun ne olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Kaç eklememiz lazım x artı 2'nin x eksi 4'e eşit olabilmesi için? Aradaki farkı soruyorum. 6 değil mi? Yani f'in periyodu 6'dır. F'in periyodu 6'dır. Yani x artı 2'ye 6 eklerseniz x eksi 4 olur. Veya 6 çıkarırsanız x eksi 4 olur. Yani şudur. F3 eşittir. F9 eşittir. Değil mi? 6'şer 6'şer ekleye ekleye veya 6'şer 6'şer çıkara çıkara giderseniz eşit olur. F'in periyodu 6'dır arkadaşlar. Bu periyot soruları falan var diye çıkmış sınav sorusu da var hatta. F'in periyodu 6'dır. O yüzden F100'ü soruyor bize. F100 arkadaşlar 100'ü de biz 6'ya bölersek 90 kaç oluyor? Pardon, 16 ile çarpıyorum. 96 oluyor. Kaç kaldı? 4 kaldı işte. 90 ne yaptı? 16 kez ne yaptı? Döndü. Kalan kaç? 4. Kalan 4. Arkadaşlar kalan 4 olduğu için F4 nedir diyoruz. F4 nedir? Buradan baktığımız zaman F4 de 8'dir arkadaşlar. Kalanımız 4 olduğu için F4 de 8 olmuş oluyor. Tabii ki bu soruyu şimdi farklı şekilde nasıl çözebiliriz? Arkadaşlar periyodun şöyle de çözebiliriz. Şu yoldan da çözelim. Bunu sileyim.
Şu yöntemde var. Şu yöntemde de yapabiliriz. Arkadaşlar burada tek tek de bulalım. Mesela nasıl yani hocam? F1'i bulalım, F2'yi bulalım, F3, F4, F5, F6 bir yerde tekrar edecek arkadaşlar. Onu göstermeye çalışıyoruz. Tamam mı? Onu nasıl yapacağız hocam? Onu da şuradan yapalım arkadaşlar. Fx ifadesini şöyle bir yalnız bırakalım. Fx artı 1 eksi fx artı 2 olduğunu ne yaptık? Anladık hemen. Buradan arkadaşlar x'e 2 yazarsanız, x'e 2 yazdığınız zaman f2 eşittir. Ne geldi? F3 eksi F2 yazmıştınız unutmayın. F4 geldi. F3 6, F4 de 8. 6 eksi 8'den eksi 2 oldu. Yani F2'yi eksi 2 bulduk. Sonra x'ine 1 yazalım arkadaşlar. X'ine 1 yazarsak F1 eşittir. F2 eksi F3 geliyor. Unutmayalım şurada 2 var arkadaşlar. Biraz kötü yazdım ama. Tamam. F2 neydi? Eksi 2 idi. F3 neydi? 6 idi. Eksi 2 eksi 6'dan eksi 8. F1'de eksi 8 diye bulduk. Bakın F1 eksi 8. F2 ne? Eksi 2. F3 ne? 6. F4 ne? 8. Bunlar tamam. Sonra arkadaşlar biz burada ne yazalım? X'e 3 yazıyorum. X'e 3 yazarsam ben F3 eşittir F4 eksi F5 oluyor. F5'i bulmaya çalışacağım çünkü ben. F3 ne arkadaşlar? 6. F4 ne? 8. 6 eksi 8 eksi 2. Eksi 2 eksi F5'ten F5'i de 2 diye bulduk arkadaşlar. Doğru mu bulduk? Evet, F3 6 idi. F4 de 8'di. 8 eksi 2 6'yı verir. Çünkü F5'te 2 geldi arkadaşlar. 5. şeyimizde F5 2 geldi. Sonra x'ten arkadaşlar 4 yazıyorum. F4'ü bu. F4 eşittir F5 eksi F6 oluyor. Şimdi F5'i F4'ü biliyorum zaten. F4 8. F5'te 2. 8 eksi 2 6 gelir. 6 eşittir eksi F6'dan. F6 da eksi 6 olur. O da tamamdır arkadaşlar. Bunu da bulduk eksi 6 diye. Bu sefer en sonunda bakalım şimdi. Eksi 8, eksi 2, 6, 8, 2, eksi 6 oldu. X'ine bu sefer 5 yazıyorum. F5 eşittir F6 eksi F7 geldi arkadaşlar. Buradan arkadaşlar F5 ne? 2. F6 ne? Eksi 6. 8 oldu. Eksi F7. F7 de buradan eksi 8 oldu. F7 eksi 8 oldu. Tekrardan başa döndü arkadaşlar. Baktınız şimdi periyoda bakın. Şuraya bakarsanız arkadaşlar. Kaçta bir döndü? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 7. Yani 6'da bir tekrar etti. Yani 100'ü ben 6'ya bölersem arkadaşlar periyodumuz 6 olduğuna göre 16 oldu. 96 yaptı. Kalan kaç? 4. 4. Baştan sayıyorum. 1. 2. 3. 4. O da ne olmuş oluyor? 8 olmuş oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Yani F100 F4'e eşit olmuş oluyor. Evet arkadaşlar bu da farklı bir çözümdü. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.